Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlere şöyle göstereyim. Bir modelim var. Bunları sizlere göstermek istiyorum. Şöyle kameramızı şöyle ayarlayalım. Evet, bu şekilde. Deniz kabuğu yeleğinin yapılışını sizlere göstermek istiyorum. Deniz kabuğunu nasıl yaptığımı çok sormuştunuz, çok istemiştiniz. Ben de sizlerle göstermek istiyorum. Yapıyordum. Başlanma şekli nasıl yapılır, başlangıcını görmek istemişsiniz. Zaten benim videoları tıklarsanız videolarda var. Ama siz tekrardan görmek istediğiniz için ben size tekrardan anlatacağım. Ve şunu da bilmenizi istiyorum. Bu bir çift taraflı yelektir. Hem midye kabuğu hem deniz kabuğu olarak geçer. Burayı da kullanabilirsiniz. Burayı da eklemeler var videolarımda. O eklemelere bakarak yaparsanız eğer çift taraflı kullanabilirsiniz bu yeleği. En çok sevdiğim modellerden birisidir. Ben yaptım, 44 beden deniz kabuğu yaptım. Gerçekten çok beğendiğim bir model bu benim. Çok beğenerek yapıyorum bunu. 44 bedene 15 tane midye koydum. Siz şimdi büyük bir ihtimalle çeyizlik yapacaksınız. 38 beden yapacaksınız veya 40 beden yapacaksınız. 13 veya 12 koyun. 38 38'e 38 36'ya deniz kabuğundan. Evet, şimdi başlayalım. Şurada su yolu yeleğimiz var. Onu da size göstermek istiyorum. Bu da çok şık. Bunun da yapılışını sizlere ben gösterdim. Bu ipimi de çok soruyordunuz. Bunu da getirdim. Angora Alize kullanıyorum. Alize'nin 161 numara pudra. Bu çok soruldu bana. Ben de bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Evet, şimdi, evet, bu güzel krem rengimin numarasını da sormuştunuz. 62 numara kullanıyorum. Şuradaki lot numaralarına dikkat edin lütfen. Bakın, bu lotlara dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, bu şekilde başlayalım. Evet, başlayalım. Şöyle kamera açımıza bakalım. Şöyle oynattığımız için. Evet, kamera açımız da çok iyi. Evet, şimdi başlıyoruz. 44 beden için şöyle bir dakika, ben şu kamera açımı bakmam lazım. Evet, kamera açımıza baktık. Nasıl olduğunu.
Evet, kamera açımız da iyi. İyi görmeniz için şöyle tekrardan bakayım. Evet, bu şekilde yapalım. Bu açıyı bir türlü ayarlayamadım, gitti. Şimdi 44 beden için 81 zincir çekeceğiz. Önü, arkayı demiyorum. Önü yapıyoruz şu anda. 1, 2, 3. Şöyle 81 tane zincir çekeceğiz. Ben hızlı hızlı çekeyim şöyle. Evet. Şöyle hızlı hızlı çekelim. Zaten iki tarafı da yapacağım için bir tarafını zincir çekilip trabzan nasıl yapıldığını göstermek istiyorum sizlere. Evet, ya bu tığ yeni aldım. Bu da bir tuhaf çıktı. Bu tığ konusunda ben bir türlü başarılı olamadım. Silikon aradım, buldum. Bu da kat alıyor ya. Kat alan tığı hiç sevmem. Ne yapacağım? <laughs> Tığ öneriniz var mı bana? Tığlar hep aynı herhalde bildiğim kadarıyla yani. Kaç yıldır yapıyorum. Hep aynı tip tığlar var. Başka da tığ yok. Evet, bu şekilde zincir çektik. 80 tane zincir çektik. Şimdi buraya trabzan yapacağız. Nasıl yapacağız trabzanı? Şöyle her zincirin başında, şöyle göstereyim. Her zincirin başında şöyle batıyoruz. Trabzanı biliyorsunuz zaten. Her zincirin başına batıyoruz. Bu şekilde bir sıra yapacağız. Bu şekilde her zincirin başına batarak bir sıra yapacağız. İkinci sıraya geçeceğiz. Evet. Evet, çok soruyorsunuz modelleri, çok soruyorsunuz. Farklı modellerde istiyorsanız yazın diyorum. Yazmıyorsunuz. Birkaç model yazdınız, onları yaptım. Ama yine istiyorsanız yorumlarda hangi model istediğinizi yazın. Ben size onları paylaşacağım. Ama lütfen eklemeli, şu motifli modeli yazmayın. Onu yapmıyorum. İsteyerek ve bilerek yapmıyorum. Çünkü sevmedim ben bir türlü o motifli motifli var ya, böyle küçük küçük eklemeli. Onu sevmedim. Evet, bu şekilde yaptık. Bunu sonuna kadar getirelim. Şöyle bakalım, sonuna kadar getirelim. Ondan sonra sonuna kadar ördükten sonra ikinci sıraya geçeceğiz ve ben bunu size hazırlamıştım. Videom kısa olsun diye. Bakın bir sırayı bitirdim.
Dediğim gibi 80 tane zincir çektim. Trabzan yaptım. Şöyle bitirdim. İkinci sırayı da şu şekilde bakın şöyle göstereyim. Bu alt sırayı yapıyoruz. Trabzan yapacağız ve sonuna kadar bunu da yapalım. Sonuna kadar bu şekilde her trabzanın başına batıyoruz zaten. Bu şekilde. Bunu hızlı hızlı yapalım. Sonra deniz kabını gösterelim. Evet, birkaç takipçim çok kısa videolar çekiyorsunuz diyor ama 15 dakikalık çekiyorum. Çok sıkılırsınız ya. Bazılarına bakıyorum yarım saat, 1 saat, 2 saat çekiyorlar. Ne yapacaksın? Kısaca anlatıyorum. Zaten anlarsınız. Birkaç kere izlerseniz videoyu anlıyorsunuz. Gerek yok ki o kadar uzuna. Sıkılırsınız yani. Hem ben de yarım saat çekemiyorum. Bebeğim var. Artı yarım saat ne anlatacaksın? Zaten püf noktalarını anlatıyorum. Bakın ne diyorum? Zincir çekiyorsunuz, üstüne trabzan yapıyorsunuz. Onun üstüne bir sıra daha trabzan yaptığınız zaman anlıyorsunuz. Siz çok iyi, çok zeki insanlarsınız zaten benim takipçilerim. Anlıyorlar, hemen yapıyorlar bana. Bir gün ben zaten onların videolarını yapacağım. Yapıp bana gönderiyorlar böyle fotoğraflarını. Çok mutlu oluyorum Instagram hesabımdan. Biliyorsunuz Instagram hesabım Yelek Dünyam. Oraya da beni takip edebilirsiniz, takip etmek isteyenler. Orada da şov amaçlı müzikli videolarım oluyor. Kısa kısa püf noktalarını storylerde anlatıyorum. Ve orada bir işe başladım, farmasi işine. Üye olmak isteyen çok fazla insan var. Ekibime geçmek isteyen, ben de senin ekibinde olmak istiyorum diyenler Instagram hesabımdan Yelek Dünyam, oradan bana mesaj atsınlar DM'den. Ben onlarla WhatsApp'tan birebir iletişime geçeceğim ve WhatsApp grubu kuracağım. Grubuma alacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Farmasi biliyorsunuz, herkes biliyor zaten ne kadar kazanç kazandırdığını ve ben de bunu gördüğüm için ben neden ben de olmayayım ki hani bu işin içinde dedim. Ve siz de neden ben de yapmayayım ki deyin ve gerçekten başlayın. Bol kazançları var. Satış sorumluluğu yok. Evet bakın bu şekilde bunu sonuna kadar getireceğim. Farmaside satış sorumluluğu yok. Üyelik ücretsiz, çıkmak ücretsiz, girmek ücretsiz. Sadece ben farmasi kullanıyorum, kendi ihtiyacımı %40 indirimli almak istiyorum diyorsanız bile üye olmanız yeterli. Bu yeterli yani. Çünkü bitkisel bütün ürünler çok sağlıklı. Yani ben bütün evimde temizliğimde farmasi kullanıyorum. Kullandığım için de üye oldum ve bunu kazancı çevirdim. Yani sadece üye olarak bile, yani kendi kazancınızı kazanarak bile hem para kazanabilirsiniz. Kendi ihtiyaçlarınızı karşıladığınız zaman. Evet, bu şekilde hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum ki hemen örneği kuralım diye. Bu şekilde siz de benimle birlikte yapın böyle.
Yani küçük bir modelde başlayabilirsiniz. İsterseniz 38 beden başlayabilirsiniz. 38 bedene de 70 zincir çekeceksiniz arkadaşlar. Ay aman, şu ip de şöyle oldu. 70 zincir çekeceksiniz. O şekilde yapacaksınız. Arkaları soruyorsanız 38 bedene 70 zincir önlerse arkaya da 150-160 zincirle başlayın derim size. Evet. Bu şekilde bitti. Şimdi burada ne yapıyoruz? Trabzanı kuracağız. Benim ipimde de bir tuhaflık oldu ya. Üf, hiç sevmediğim şeyler benim başıma geliyor böyle video çekerken. Evet. Bu şekilde devam edelim. Ne yapalım? Bunu da böyle yaparız, kaybederiz. Evet, burada şimdi geldik. Bitirdik burayı. Bakın şimdi bir sıra yaptık. Şimdi buraya trabzan koyacağız. Trabzana evet geldik burada. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8 tane direk koydum. 2 tane zincir çekip bir ikinci trabzana batıyoruz. Bakın 2 zincir, 1 2 1 ikinci trabzana batıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Ne yapıyoruz burada? 1 2 3 4 5 altıncının şöyle şurada hemen çektiriyoruz. Tekrardan göstereyim. Ay bu ip beni mahvetti. Şurayı kopartacağım. Şöyle kopartıp yapacağım. Evet. Ne yapıyorduk? Trabzan yapar gibi. İpi alıyoruz tığa. Aynı yere batacağız. Aynı yere tekrar uzun çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Uzunca çekiyorum. Burada bunu işlemi yapıyorum. Bakın burada ipimi kopardığım için bir sıkıntı yaşayacağım. Tekrardan ipi tığa alıyorum. Aynı yere batıyorum. Buradan ip alıyorum. Geliyorum. Buradan tek seferde bu şekilde çıkartıyorum. Yani şuradaki trabzanın uzun halini yapıyorsunuz. Kısaca anlatayım ben size. Böyle aynı yere 5 tane dolacağız. Geliyorum. Alıyorum. Çekiyorum. Şöyle çekiyorum. Geliyorum. Burada 5 tane dolduk. Bunu burada bitirdik, değil mi? 5 tane dolduktan sonra tekrardan tığa ipi alıyoruz. Bu tarafa. Şu.
Burayı dolduk ya, hemen bu tarafına, çaprazına tekrardan aynı işlemi görüyoruz. Bakın çaprazına çekiyoruz. Çaprazına aynı yere 5 tane dolacağız. <clears throat> Evet, bu şekilde 5 tane dolduktan sonra 5 tane dolduk bakın. Yani şu alt kısmı yaptık. 5 tane dolduk. Burada 2 zincir çekeceğiz. 1 2 sayıyoruz. 1 2 3 4 5. 5. bakın. Hatta şöyle yapın. 1 2 3 4 5 6. Ya batıyoruz sık iğne bu şekilde. Tekrardan 1 2 zincir çekiyoruz. Tekrardan 1 2 3 4 5 6.'nın şurasına aynı işlemi yapıyoruz. 5 tane aynı yere çektirme yapıyoruz. Bu şekilde 5 tane çektirme yapacağız. Yaptık. Yaptıktan sonra tekrardan çaprazına, şu çaprazındaki trabzana şöyle arasından 5 tane de bu tarafa yapıyoruz. Aynı yere 5 tane doluyoruz. Bu şekilde aynı yere 5 tane doluyoruz. Evet. Dolduktan sonra tekrardan 2 zincir çekip tekrardan 1 2 3 4 5 6 sayısını sayıyoruz. Burada sıkıştırıyoruz bakın. Tekrardan 2 zincir çekip 1 2 3 4 5 6. Burayı hemen anladık zaten. Hızlıca geçelim. Ben üst kısmında göstereyim. Videomun gerçekten çok uzun olmasını istemiyorum. Hemen anladınız zaten. İlk anlatmamda anladınız. Anlamadıysanız tekrardan başa sarın izleyin. Orada zaten anlıyorsunuz. Yani o kadar uzun uzun anlatmaya gerek yok çünkü. Siz yaparsınız. Ben yaparım dediğiniz zaman yaparsınız. Her şeyi yaparsınız siz. Yeter ki ben yapacağım deyin. Ben bu işe başlamadan önce ay nasıl yapacaksın falan diyorlardı. Kime satacaksın? Yelek kim alacak? Ben bir başladım. Türkiye'yi bırak, dünyada almayan kişi kalmadı. Türkiye'nin yani 81 iline gönderdim yelek kargoyla. 81 iline defalarca gönderdim. Almanya, Fransa, buralara da çok fazla yaptım, gönderdim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani <laughs> şöyle söyleyeyim, benim 1, 2, 3, 4, 5, 6 çeyizinde, yani herkesin çeyizinde benim yeleklerimden var yani. Yani çok fazla yaptım. Gerçekten çok fazla yaptım, gönderdim sipariş.
Evet, şimdi sonra bana dediler ki YouTube kanalı aç. Dedim ki ya kim gelecek dedim. Sonra bir baktım gerçekten talep oldu. Bir tane videom 2 milyon izlendi. Ondan sonra dedim ki demek ki beni istiyorlar YouTube'da. Ben bir YouTube kanalı açayım. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Gerçekten beni sevdiniz, takip ediyorsunuz, izliyorsunuz. Yorumlarınız çok güzel. Bu videonun altına bir yorum yapın bakalım. Yani her izleyen bir tane yorum atsın. Bakalım kaç tane yorum gelecek. Merak ediyorum. Yani çok teşekkür ederim hepinize. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aynı şekilde bakın. 2, 4 tane yaptım. 5. yapıyorum ve 6. yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani çok severek yaptığım bir model. Bir de yarım papatya yeleğim var. Bakın o da çok güzel. Onu da çok seviyorum yani. Ah bir vaktim olsa da yapsam da kendim giysem. Giyiyor musun deseniz giyiyorum. Ama hepsinden giymek istiyorum. Hepsinden de kendime yapmaya vaktim yok. Özellikle doğumdan sonra gerçekten herkesin olması gereken yani bir yelek türü bunlar. Çok sıcak tutuyor. Yani yaz kış fark etmiyor. Yazın da doğum yapsanız yani sırtınızda bir yelek olması lazım. Hatta ince yazlık yelekler bile var. Hortum yeleği özellikle var sayfamda. Yazın bile giyebilirsiniz. Evet. Ne yaptık? 2, 4, 5. 6.ya geldik. Evet, burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayıyoruz. Burada da bakın geldik hemen sona 0'a 0. Aynen bu şekilde. Dediğim gibi farmasiye üye olmak istiyorsanız benimle birebir iletişime geçebilirsiniz. Instagram sayfamdan numaranızı bırakın. Instagram sayfama geçin, üye olmak istiyorum deyin. Numaranızı bırakın. Ben size WhatsApp'tan yardımcı olacağım. Yani neden kazanç kazanmayasınız ki? Kendi ihtiyaçlarınızı bile %40 alın ya. %40 indirimli alın yani. Temizlik ürünleri çok güzel. Ben kullanıyorum. Çok indirimli. Uyguna geliyor yani. Niye markete gidip yani dandirik dündürük şeylere ne kadar para veriyoruz? En azından bitkisel. Markettekilerden daha uyguna geliyor, size söyleyeyim yani. Evet, bu şekilde yaptık. Burada bir tek zincir çekip arkaya dönüyoruz. Arkaya döndüğümüz zaman trabzan yapıyoruz. Ama buraya böyle üstüne batmıyoruz. Trabzanı şöyle şöyle tığ alttan alıyoruz. Bu şekilde nasıl alıyoruz? Alttan. Ağır çekimle göstereyim. Şöyle alttan. Bakın şöyle tığı böyle alttan alıyoruz. Bakın şöyle burada trabzan yapıyoruz. Altından bu şekilde trabzan yapıyoruz. Ah, oruçluyuz, Rabbim kabul eylesin. Ezan okunuyor. Rabbim herkesin orucunu, namazını kabul eylesin ya Rabbim. Evet, bu şekilde Videomu izledikten sonra lütfen o beğeni şöyle yukarı tuşuna basmayı, beğeni like atmayı unutmayın ki keşfete düşelim. Yorum yapmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekleyeceğim bakalım. Üye olmak isteyenleri bekliyorum. Numaranızı bırakmanız yeterli. Bakın. Bakın bu şekilde. Ne yaptık? Burada da geldik, bitirdik. 2 tane zincir çekeceğiz. 2 zincir çekip tekrardan aynı işlemi yapıyoruz. Bakın 2 zincir çektim. Geldim. Bu şekilde devam ettim. Ne yapıyorduk? Buranın altına batıyorduk. Bu şekilde. Bu şekilde altına batıyoruz. Bu işlem bu şekilde devam ediyor. Böyle bitireceğiz. Üst sıraları da aynı şekilde yapıyoruz. Üstü de ben size şöyle bakın şurayı yapayım. Ben size üstü kısaca göstereyim de anlayın orayı da. Yani hepsini bitiremeyeceğim maalesef. Çünkü biliyorsunuz iftar yemeği de var. İftara da daha ne hazırlayacaksınız siz? <laughs> Ben ne hazırlayacağım bilmiyorum. Şöyle göstereyim ben size. Farz edin ki geldik buraya, bitirdik. Farz edelim. Buraya nasıl kuracağız? Burada da aynı şekilde 2 zincir çekiyorsun. Aşağıda yaptığının aynısını yapıyorsun. Yani farz edelim bitirdik, geldik. Buraya geldik. Burada ne yapacağız? Hemen 2, 4, burada 5.'nin 10 tane ya yarıya bölüyoruz. 5.'ye batıyoruz bakın. Benim göz kararı olduğu için hemen saymadan 5.'ye batarak devam ediyoruz. Bu şekilde 5 tane yapıyoruz. Döndük çaprazına aynı şekilde 5 tane yapıyoruz. Çok kolay, bunu yaptığınız zaman ne zaman bitirdiğinizi anlamayacaksınız. 2 zincir, aynı şekilde aşağıdaki işlemi bu şekilde 2 zincir, bu şekilde burada da 5 tanenin arasına 5 tane doluyoruz. Evet, 5 tane dolduk. Geldik hemen şu çaprazına da 5 tane doluyoruz. Çaprazına bakın nasıl çektiriyorduk bu şekilde. Ne yapıyorduk? Bu şekilde yavaşça şöyle aynı yere 5 tane doluyorduk. Ve bunu bu şekilde sonlandırıyoruz. Bakın.
Aynı işlemi üstünde de geçiyoruz. Yani dediğim gibi bu şekilde yapıyoruz. Bugünlük videom benim bu kadar. Beni tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğendiniz. Beğendiyseniz, size faydalı olduğunu düşündüyseniz beğeni tuşu var. Şöyle beğeni, like. Aşağı değil tabii ki. Yukarı olanı tuşlayın. Oraya basın. Teşekkür ediyorum. Dediğim gibi farmasiye üye olmak isteyen varsa, ekibime gelmek isteyen, benimle çalışmak isteyen, benim ekibimde olmak isteyen varsa Instagram sayfam Yelek Dünyam 107 binlik. Orada bana mesaj atıp numarasını bırakabilir. Ben WhatsApp'tan birebir onlarla iletişime geçeceğim. Teşekkür ederim. Herkese şimdiden kolay gelsin. Yeni videomla görüşmek üzere. Birkaç gün sonra videomu atacağım. Farklı bir modelle geleceğim bu sefer. Bakalım beğenecek misiniz? Hoşça kalın.